Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir korku oyununa giriyorum. Bugün işte canım sıkıldı. Bir tane video neden çekmeyeyim dedim. Bugün de girdik işte. Şimdi bakalım oyunumuzda neler varmış. Ne bu kukla? Huggy Wuggy'nin çakması diyelim işte oyun. Bildiğiniz ama Roblox'taki yani. Şimdi bakalım fener varmış. Şimdi bir inceleyelim bakalım. İlk iş günümüzmüş. İlk iş günümüzden bakalım ne kadar saçma şeyler yaşayacağız. E, oyuncaklar var işte, bir güzel bir oyuncakçı burası. Tamam, galiba buraya basacağım. Evet. Burası oldukça karanlık. Daha iyi görebilmek için fenerini kullanabilirim. Evet, ben zaten açalı çok oldu benim. Bakalım neler varmış burada. O zaman bunu açacağız. İyi. Elektrikler geldi. Gücü açtım. O ne lan? Oha. Bu ne be? Açılır mısın kapı? Arkadaşlar bilenler bilir. Ee, ismi bu arada Dumi'ymiş. Bizim daha önce Playtime bir Chapter videomuz vardı. Chapter bir. Onda da aynı şey oldu. İşte elektriği açıyordun, kaçıyor, maçıyor. Hep aynı olaylar. <gasps> Anam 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 anam. Tamam, sakin, sakin. Şimdi dumanlar fışkırıyor. İyi. Lan canım, an canım gitti. He. Son derece muhteşem parkurculuğumla beraber. Hadi bakalım. Bir. Hayır. Ya bir yakınlaşmadım. Daha girmedim bile. Allah Allah. O yukarı mı çıkmış? Ben geçebiliyor muyum bu arada buradan? Yok, geçemiyorum. İyi tamam o zaman. Ya bir bırak Allah aşkına. He, ben dibinden geçiyorum. Muhtemelen onunla ilgili bir saçmalık vardı ama olsun, hadi bakalım. Kardeş gel gel. Ben niye ışık açmıyorum? Tamam, yavaş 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 yavaş. Acele etmeden bir oyuncak fabrikasında niye varsa artık. Ne işletiyorlar burada? Tamamdır, devam edelim. Çektim işte. Şimdi bu kesin sürelidir. Tamam, yetiştim. Kardeş nasılsın, iyi misin? Annem bey, ilk gün. İlk günden hemen saçma sapan şeyler yaşamaya başladım. Eğlenceli oyun bir. Ne kadar eğlenceli olabilir acaba? Evet, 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 evet. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Ah lan bu ne? Lan. Oğlum nesin lan sen böyle? Oğlum ne kadar da tipsiz bir şey he. Dişleri de büyükmüş ama. Yetişiyor gibi ama. Hayır, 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 hayır. Ya gelme, gelme. Hoş, hoş, hoş. Run. Aha, ok. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Hüseyin Bot gibiyim maşallah. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Oğlum bu oklar da böyle Allah aşkına. Bilerek yapılmış sanki. Deniz. Deniz ne alaka? Nasılsın abi? İyi misin? Ben de iyi abi işte ya. Ay ne alaka bu şimdi? Niye böyle saçma sapan bir şey yapmak zorundaymış ki? Kardeşim gel hadi gel. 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 Gel gel hadi sen geleceksin de ne olacaksın da. Abla nasılsın, iyi misin? Oha lan, oyun bilgisi aşırı iyi adamların. Zaten burada altta bizi ezebilecek bir şey yok. Burada böyle aşağı doğru inen bir şeyler var. Şekerler falan var zaten. Abi sen benden hızlı oldun basma. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Squid Game çalıntısı. Squid Game'den çalmışlar işte. Aa, beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Gerçekten hiç beklemiyordum. Sonra ne olsun bekleyelim birazcık. Abi nasılsın, iyi misin? Ben de iyi, ben de iyi. Hayır, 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 hayır. Bak, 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 bak. Daha fazla beni zorlama. Yetiştim, yetiştim, yetiştim. Oh, son anda. Ucu ucuna kardeşim nasılsın, iyi misin? Işıkları yakalım gel. Allah ben adamı bıraktım ama adam beni bırakmıyor be. E ne yapayım? Oran kaplumbağa gibi yavaş yavaş geliyordu. Aynen kardeşim, mesai çıkışı ya. Aynen. Yani hiçbir şey düzgün ya. Kaçan bir canavar. Ondan sonra saçma sapan kocaman bir oyuncakçı. Yani her şey normal. Değil mi kardeşim? Normal yani. Hayatta kalma oyunu gibi görünüyor. Hayatta kalma oyunu. O disco. Hareketim var mı lan? Hiç, hiç mi yok hareketim?
Disco, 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 party. Hoppa. Hadi dansa dansa Erik Dal. Gel kardeşim gel gel. Halay çekelim birazcık. Gel hadi hadi kardeşim utanma utanma. Oha kapı açıldı, evet oyun başlıyor. Anlamadım şu deniz ne ya öyle. Bir deniz saçmalığı var şu oyunda ama hadi bakalım hayırlısı artık neyse. Normal denizle alakası yok zaten onun. Kardeş gel gel. Bana güvenebilirsin. Bana güvenebilirsin kardeş. Bana güvenebilirsin merak etme. Maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah. Oh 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 oh. Maşallah maşallah. Allah günah değdirmesin kardeşim. Anne seni terlik, anne seni terlikle mi sildi? Ne yaptı ya? Buradan manzara bir harika dostum. Merhaba, merhaba, aynen. Aynen anlıyoruz. Anlıyoruz, kırmızı odaya ihtiyacınız var. E, tamam kardeş gel. Gel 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 gel. Bu sefer bekleyeceğim seni. Oyun tekrardan başlarsa çok da umurumda olur ama. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Oley, kaydırak. Hemen kayman lazım. Ay senden de bu beklenirdi zaten. Aman çok da umurumda kay. Oh, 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 oh. Abi, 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 oh, of, of. Durakta inebilir miyim? Pardon. Ha, ben bari tuşa da basayım. Abi bastım tuşa, bastım, ileride ileride. Burada da bir şeyler var kesin. Tıpa gerçekten karanlık. Evet. Çok normal zaten. Yeme. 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 Bu taraftan gitsem bir yere ulaşabilir miyim acaba? Tamam. Korkunç değilmiş lan o. Oğlum bunun daha korkunç olması gerekmiyor. Yeşil ışıktaki şey bile daha daha şeydi ya. Daha iyiydi. Abi az önce niye oradan geldin o zaman? Az önce niye oradan geldin? Aa, tavşan gibi olduk bunun yüzlerinden de. Oh, geliyor mu? Gelebiliyormuş, gelebiliyormuş. Bantların üstüne çıkabiliyormuş ya. Ödüm patladı. Bu ani geldiğinden dolayı, yoksa şeyden başka bir olaydan korkmadım. Bu taraftan geleceksin. Arkadan geldi. Arkadan geldi. Arkadan geldi. Çakal, çakal, çakal. Bu sefer kanmayacağım ama. Bu sefer abi dişleri de maşallah.
Ne oldu lan? Ne oldu? İyice Poppy Playtime'ın çakması oldu ha. E bildiğin aynısı ki bunu. Hiçbir farkı yok. Evet, bunun dışında tabii ki de. Selamünaleyküm. Evet. Love. Çok mantıklı. Çok mantıklı ya. Abi aşırı derecede mantıklı. Oha lan, aşırı eğlenceli. Baba. Hoppa. Tokyo Drift. Aman. Düştük Tokyo Drift yaparken. Tamam, hemen binelim. Bas gaza. Siparişler. Oğlum bu nasıl bir ilerleyiş? Tamam, odaklanıyorum bu sefer. Düzgün bir şekilde ilerleyeceğim. Burada buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım. Yani o kadar izliyorsunuz, bir tane like atın. Hop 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 hop. Buralar birazcık dengemi bozdu. Arkamdan bir şey mi geliyor acaba ya? Ya <laughs> bir bırak ya. Bu kadar da olmaz. Tamam. Tamam tamam. Bu saatten sonra artık yapalım bu işi. Tamam, artık basıyoruz. Artık basıyorum. Basıyorum artık. Basıyorum. Zıpladıkça geliyor o ses ya. Yoksa başka şeylerle alakası yok. Bu kadar da iyi bir sürücülük hayatta göremezsiniz he. Hoppa. Hoppa. Çok iyi. Çok iyi. Maşallah. Maşallah. Keşke şu arabayı sürebildiği kadar koşabilse. Neler olur kim bilir. Oba. Gelmiş olmamız lazım artık. Evet, geldik geldik. Evet, bir hoş geldimizi alalım mı? Kapıda bekliyorlardır belki bizi. Hadi gidip hemen ağırlayalım. Eğlenceli oyun beni beklemiş lan. Maşallah herkes de beni bekliyor. Sen artık çıkar mısın şuraya be? Hak git. Başla. Neymiş bu? Ne lan bu böyle? Mario. Evet, orasını alalım. Mario çakması gibi bir şey. Lan o ne? Ya abi burada da mı karşıma çıkarsın be? Ne saçma şey çıksın sen de. Bomba, bomba, bomba. Bye bye. Geliyor hala. Geliyor hala. Hemen ilerleyelim. Lan! He he tamam. Lan hayır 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 hayır. Yenildim, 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 yenildim. Yenildim.
Evet, sonunda başardık. Anladım artık olayı. O an birazcık geç kaldım. Evet, Mario oyununda ışık. Ne kadar da mantıklı. Evet, hadi bakalım. Bu sefer şu bombalara dikkat edeceğim. Aman da ne füze patlıyorsa. Evet, tamam. Bir tanecik daha gönderecek. Hadi. Tamam, hadi bay bay. Bir başlatsan oradan ya. Ben buradan çıkamıyorum. Çok aşı burası. Geçeceğiz abi, geçeceğiz, geçeceğiz. Sıkıntı yok. Geçeceğiz abisi, geçeceğiz. Oyun istiyor abisi, oyun istiyor. Bu sefer yaparım. Bu sefer yaparım. Bir tane daha gönderecek. Tamam, yavaşça geçelim. Zorlamayalım kendimizi. Arkadaşlar maalesef ben son model bir parkurcu olmadığım için. Tamamdır. Tamam, rahatladık. Rahatladık ki. Allah şükür hayatımda bu kadar da saçma sapan bir şeyden oynamamıştım ya. Hem alakasız hem saçma. O zaman birazcık artık hızlanmamız lazım. Hız benim geçeli çok olmuş. Hadi bakalım. Evet, Allah şükür becerdik. Ee, evet. Bunları da D M M C. Anladık artık onu. Size demeyeceğim. Kamiller mi nesiniz lan? Yazık olmuşlar. Hepsi aslında canlı. Ne saçma sapan bir hikayesi vardır ama hiç şimdi uğraşamayacağım. Şuradan kaçalım yeter ki. Eğlenceli oyun beş. Ama ne kadar eğlenceli zaten. Abi geçelim işte yani alaka. Anam basketbol topu. Lamborghini. Lamborghini. Oba. Evet. Evet. Top hadi bay bay sana. Bak tren orada, kaçıyoruz artık muhtemelen. Aynen artık kaçarız. Evet başladık. Saçma sapan yerler dökülüyor. Ho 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 ho. Şanslı bir yere benziyor burası.
Oo, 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 oo. Oo. Heh. Heh, Allah'a şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Şu deniz olayını hala anlamadım. Kalsın artık. Şu trene binelim gidelim artık. Gidelim. Ha bu da Poppy Playtime iki çakması. Trene bensiz gidiyor tren. Evet gidiyoruz. Bu ne kadar da saçma bir şeymiş lan bu böyle. Tren de dediğime bakmayın. Bir tanecik vagonu var zaten. Evet hızlanıyoruz. Bir işe yaramıyor ama. İnşallah düzgün bir yere kadarız. Buradan hayatta kalmam lazım. Ölme. Ölmedi. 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 Yaşıyoruz. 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 Yazık oldu lan. Son game. Tamam o zaman şu son game'i de yapalım artık ha. Ne bu? On atış hızı. Hayır gerek yok. He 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 he. Başladık yine. Oh oh. Bunların kollarını patlatacağım işte. İnşallah bir gün İnşallah bir gün şunun kolları patlayacak. Ya tamam tamam, iki tanesini kopardık. iki tanesini kopardık. Bitecek bitecek. Oh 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 he. Lan adama gidiyormuş biz sabahtan beri. Hadi bakalım hadi. Ne oldu? Ne oldu? Oha oha. Abi kendini kollarını falan yeniliyor mu? Ne yapıyorsun? Abi kollarına bir milyon kere sıktım ya. İnşallah bir günde öleceğim be abi. Çok az vuruyor ya roket artık. O çok sıkıntı oluyor.
Hadi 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 başaracağız. Az kalmış canı, az kalmış. İnşallah sonunda bir çıldırma yaşamaz diyorduk. Evet. Bitecek abi, ölecek illa. Başardık başardık, az kaldı. Abi sabahtan beri aynı şeyi yapıp yapıp duruyorum. Hakikaten öyle artık. Tamam öldü. Tamam öldü. Öldüm be kardeşim en sonunda be. Hakikaten öldüm be en sonunda ya. Evet ben kazandım. Ben kazandım. Tamam. Ben kazandım. Ben kazandım. Allah'a şükür kazandırdınız sonunda beni he. Allah'a şükür kazandırdınız sonunda beni. Selamünaleyküm, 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 selamünaleyküm olmayan arkadaş. Bugün Roblox'ta güzel bir korku oynadık. Bayağı da aslında korktuk. O zaman abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. O zaman bay bay.